Merhaba arkadaşlar.
Aa.
Bugün Öykü'nün çantasında neler var bakalım mı? Hadi Öykü aç bakalım.
Hadi.
Bugün Poyraz da bize eşlik ediyor videoda. Poyraz merhaba. Merhaba.
Anne.
Açamadım mı? Açın. Bakalım ilk ne çıkacak? Neyin varmış? Aa, bir sürü lastik toka, doğru. Saçlarımızı yapıyoruz. Aa, Elsa saçı. Öykü'nün en sevdiği tokası. Değil mi Öykü? Onları ben sana veririm Öykücüğüm. Evet, başka? Küçük bir Elsa'lı toka, lastik tokası. Başka ne var başka? <gasps> Yüz boyama kalemleri. Bununla yüzünü de boyarız, video çekeriz. Ve Öykü'nün gözlüğü. O ne?
Geri bende.
Yara bandı.
Aa.
Evet, biz parkta çok düşüyoruz. Böyle bir yara bandımız var. Başka ne var Öykü çantanda? Aa, küçük Barbie çantası. Bunun içinde ne var?
Başka bir şey yok.
Başka da bir şey yok. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay çocuklar.